Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kararlıyım. Her şey çok güzel olacak. Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Çok belli değil mi neden Kılıçdaroğlu oldu? Değişim şart.
Adayımız değişir mi? Reisden başka başkası olur mu? Dünya lideri karşısında adam yok ki. İki kelimeyi Kılıçdaroğlu bir, bir araya getiremiyor. Devleti nerede yönetecek? Karşısında adam yok.
Adayınız değişti mi?
Yok, aynı.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu. Değişim şart ya. Dolar bugün yirmi lira olmuş. Konuşuyoruz biz burada.
Sonuna kadar Erdoğan. Devam. Yola devam. Durmak yok.
Adayım değişmedi. Cumhur İttifakı. Reis sonuna kadar. Her zaman da oydu. Neden mi? Altı kişinin hakkından geldi de ondan.
Değişsin gari. yirmi iki sene oldu yeter. Bu yeni yeni gelsin de onu yapacak bakalım bu.
Kılıçdaroğlu'na vereceğim yine ilk turda olduğu gibi. Değişim istiyorum. Ülkenin durumundan bir genç olarak hiç memnun değilim yani. O yüzden Sayın Kılıçdaroğlu'na vereceğim oyu.
Çok önemli bir süreç önümüzde. Benim de zaten belli nereye <laughs> kullanacağım. Herkes oy kullansın, muhakkak kullansın yani.
Kılıçdaroğlu.
Neden peki?
Vallahi neden olacak? Görüyorsunuz. Hayat pahalı, bilmem işsizliği. Bizim yaşımız elli sekiz oldu, emekli olamıyoruz. Herkes elini vicdanına koysun, oyunu kullansın.